Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilal. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni Survival bölümümü göstereceğim. Şöyle bir SS alalım. Heh, tamam. Şimdi burada ben bayağı bir gelişmiştim. Kendim sunucu açmıştım bir arkadaşımla. O daha girmiyor. Ben kendim geliştim, onu gösterecektim. Bölümü tanıtacaktım. Hem böyle kanala video çıkmış olur. Evim bu şekilde arkadaşlar. Ben burada bayağı bir geliştim. Böyle bir ay yakın oynadım. Buradan aşağı inmelik yer böyle bir şey yaptım. Böyle hızlıca böyle aşağı iniyorsunuz. Burası sandık yeri arkadaşlar. Bütün her şeyi buraya koydum. Burada birkaç tanesini göstereyim. Burada daha çok elmasım vardı. Zırhı harcadım. Demir farmı yapmıştım. Biraz da kendim demir kastım. Onları da göstereceğim sonra burada. Mesela şurada bir gizli bölme var. Yani gizli bölme tam denmez de. Böyle zırh askılı koydum. Buraya zırh asarsın sonra. Pek belli olmaz ama. Burada portal odası var arkadaşlar. Şöyle kapatıyorsun. Portal odası şu şekil. Yemeği de yiyelim. Sonra şuradan çıkarsak. Sonrası bir dakika, kapıyı kapatmayı unuttum. Heh. Bu şekil böyle. Burada bir tane daha bir yer var. Buradan giriyorsun. Burada tarla arkadaşlar böyle. Yani tarla evin içinde bir yerde. Buradan da bayağı bir malzeme alıyorum ben. Burada güzel bir yer oldu. Sonra buradan çıkıyorsun. Kapıyı kapatıyorsun. Şurayı da çekiyorsun. Sonra bir tane daha var. Burayı da böyle kapattım. Elmas şeylerim. Daha şey yapmadım. Harcamadım bunları. Ender incisi kasıyorum. Blaze çubuğum şeyim de var. Onunla da end portalını bulacağım. Burada büyü basma odası yaptım şöyle. Birkaç malzeme falan var. Bu şekil. Sonra buradan da kapıyı çekelim. Sonra burası da böyle arkadaşlar. Böyle patates, havuç falan var. Buraları bir göstereyim belki. İleride bakarım. Burası bu şekil. Bence güzel oldu arkadaşlar. Ben size... Şimdi bura ne diye sorabilirsiniz. Bura. Mesela buradan iniyorum ya bu şekil. Şöyle şöyle kapatayım. Belki zombi düşerse burada kalsın. Bu da bu şekil. Şöyle şöyle. Bir dakika olmadı. Heh. Bunu hop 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 kapatıyorsun. Hop. <laughs> Buradan da bu şekil dışarıdan da yukarı çıkıyorsun. Ya tam gizli denmez de bunun gibi böyle buradan çıkmadı bir şey yaptım. Sonra şuraya bu ne diye sorabilirsin. Burada da köylü alışveriş yeri var. Şuraya güzel bir köprü yaptım böyle oraya giden. Tam ortaya yaptım ki burada uzun zamandır girmeyen arkadaşın yeri. Tam ortada istediğin alışveriş yapsın herkes diye. Buraya da köyleri getirdim. İleride köy vardı zaten. Buranın üst katı da var. Burayı da kendim tasarladım bu şekilde böyle. Güzel oldu aslında.
Burada da birkaç tane daha köylü bölümü var. Getirdikçe buralarda böyle dizeceğim. Şimdi aşağı inelim. Burada da böyle bir şeyler almıştım. Onların şeyi var. Sonra ne gösterebilirim? Heh, evet, çok güzel bir yer daha var. Buraya atlarım, eşeklerim var da bunlarla gitmeyeceğim. Yürüyerek gideceğim. Şurada yukarıda bir şey var. Evet. Burada yukarıda şeker kamış yeri yapmıştım, tarlası. İşime lazım oluyor diye, lazım olur satarım, alırım falan fişman diye öylesine eğlencesine yapmıştım. Burada da kasmıştım böyle. Bunlar var. 3 sıra şeklinde yaptım. Şöyle göstereceğim. Şekil. Bunlar büyüyor zaten. Toplam 3 ya da 4,5 stack falan çıkıyor. Buradan da ay yukarı doğru yavaştan gece kararıyor hava. Çok iyi lan. Yavaşça kararıyor bakın. Her neyse. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu tarafta daha neler var. Evet. Burada kocaman büyük. Şuradan birkaç tane bundan kazmak istiyorum. Topraktan. Bir dakika. Heh, tamam. Burada şeyler lan. Oha. Bunun çıkma olasılığı kaç? Aha. Tamam. Sorun yok zaten. Burada kocaman ve kocaman bir demir farmım var arkadaşlar. <coughs> Şimdi yukarı çıkıp göstereceğim size de. Ben buraları aldım daha önce, sandıkları iyice boşaltmıştım. Çünkü dolmuştu. Hem çalışıyor mu çalışmıyor mu falan diye böyle bir bakayım demiştim. Şöyle göstereceğim. Şöyle kocaman bir her tarafta ama sadece şurada var. Şu an burada gözükmüyor çaktan dolayı. Şuna uyuyor onlar. Köylüler. Normalde üstteydi, üstte yaptım. Yan taraflarda doğuyor. Şuraya yaptım, ortada doğuyor. Onu yaptım, burada doğuyor. Ben de geldim hemen her yere çektim. Nerede doğarsa oranın içine düşüyor. Orada da birikiyor. Burada doğuyor. Şurada uzun bir şey var mesela bak. Burada spawn olmuş mu göstereyim. Bakalım. Burada mesela bir tane olmuş. Ben bunları almıştım. O yüzden zaten bir sürü demirim vardı. Burada kocaman upuzun bir şey yaptım buraya. Böyle tek tek uğraşmayayım diye. Mesela burada da birkaç kere ölmüş. Zaten internette de bunun yapımı var. Burada bir şey yok. Bir sürü sandık var yani. Burada bir şey yok. Şurada var mı? Bunda da bir şey yok. Ana bölümde var mı? Oraya da bakalım şimdi. Yetecek mi? 2, 3.
Yetti sayılır. Şurada bakalım. Burada da birkaç tane oluş. Burada köylülerim var 5 tane zaten. 5 tane de bir tane golem oluşuyor biliyorsunuz. Sürekli buralarda golem. He gene dışarıda oluşuyor mu? Oluşuyor ama yine de bir şekilde idare ediyorum. Bazen ara sıra gelip kontrol ediyorum. Bakıyorum. Dışarıda oluşmuşsa onu öldürüyorum zaten. Sonra burada oluşmaya yeniden devam ediyor. Buraya şeye bir yere yaptım. Öyle dağın arasına bir yere yaptım. Bence güzel oldu burada. Bu taraftan şöyle kocaman bir şey böyle. Ben acayip hoş oldu ya. Ben çok hoşuma gitti bura. Böyle bir sürü dağın arasında böyle gözükmüyor da. Gece genellikle uyumuyorum ki buralarda da kasabileyim diye. Yani gece olunca daha çok doğuyorlar buralarda. Golemler. Bir dakika. <laughs> MLG olmadı. Üf. Bilgisayarı kasıyor şu an kayıt aldığım için. Neyse şöyle yemeğimizi yiyelim. Meşalelimizle gidelim. Burada bu şekilde arkadaşlar. Bence çok güzel, hoş oldu. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Burada dediğim gibi bunlar var zaten. Ve düştük suya. Buraya da böyle geçiş yeri yaptım böyle. Rastgele kafama göre koydum. Yani idare eder. Çok güzel olmasa da bir şeyler yapmış olduk. Evin arkası. Aa ben şey gösterdim mi lan? Aa bak aklıma bir şey geldi şunu görünce. Bir dakika ben orayı da unuttum ha lan. Bir aydır hakikaten hiç aklımda değil. Evin yanına göstereyim. Şey vardı lan. Bunları göstereyim. Bunda ganimet 3 var. Bunu yeni yapmıştım. Bunda kırılmazlık gücü, peksiz dokunuş, verimlilik 4, tamir bu hiç bitmez zaten. Ah lan. Bir dakika. Lan bir dakika denk getirme. Bunda servet 2, verimlilik 4 var. Bunda verimlilik 4 tamir var. Bunda kırılmazlık ve verimlilik 3 var. Ve şu normalde sadece bu üçünü kullanıyorum da diğerlerini de yapmıştım. Bura böyle miydi? He pardon, tamam zaten. Ulan benim de iyice kafam karıştı ha. Zaten bura o alt bölüm olması lazım. Aynen. Şu üst katta göstereyim. Bu da çatı katı. Burada da iksir bölümü var. Böyle burada sular var. Burada yaptığım iksirler var. Gece görüşü iksiri var. Burada kullanılan malzemeler. Burada sular. Sandıklar vesaire. Burada çalışma masası. Burada güzel oldu bence. Ufak bir yer. Zaten buraya pek bir şey yapılmazdı. Ben de iksir standını buraya koydum. Evim bence güzel oldu. Böyle altta da cam olunca hoş gözüktü böyle. Hemen hızlıca burada iniyorum. Zınk diye. Zınk diye yalnız. Sonra şurada da büyülü kitapların pek bir şey yok sanırım. Ateş koruması var. Şimdi şey bulacağım. Enderman keseceğim. Bile bunu zaten bilerek yaptım. Normalde yapmayacaktım. Yoksa bir de zırh falan çektim ki yavaştan. Blaze şeyleri nerede onu hiç bilmiyorum ha. Heh. İşte bak 9 tane var. Şurada da böyle özel şeyleri buraya koydum. Önemli şeyleri. Benim burada Ender incisi de varmış. Mangoro şey de var. Fidan da var. Bir de güç 3 yumruk 1 var. Bu pek iyi değil.
Bunlardan vesaire vesaire böyle var. Eğer falan var. Burada gereksiz malzemeleri buraya atıyorum. Yine burada öyle bunlar. Burada diğerlerinde bir şey yok. Burada önemli eşyaları mesela bunu kullanmadığım zaman bir yere gideceğimde bunu koyuyorum. Bunu alayım buradan şimdilik. Şimdi bu böyle, bu böyle duruyor zaten. Altın elmayı da Nether'a gitmiştim. O yüzden almıştım. Şimdi bunların yerleri var ya, beyaz şeyler buraya koyuyorum. Diğerleri zaten şurada bir yere at gitsin. <coughs> Kullanmadığım için gerek yok. Şimdi bölüm bu şekilde arkadaşlar. Şuradan da çıkalım. Hani bence hoş, güzel duruyor. Video kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş sanırsam. Ben yavaştan bitireyim. Lan bir dakika, bazen kayıt aldığım için kasıyor ve yapamıyorum. Heh. Bence güzel oldu. Burada köyün şuralarda devam var da buraları hep eştim. Burada da güzel bir havuz tarzı, ne bileyim öyle öylesine bir deniz. Burada yeni şeker kamışları. Köyleri şeyleri burada kırdım. Şu ileride de köylü hapsetmiştim. Onları da göstereyim isterseniz. Şöyle bunu kapı mapı yapmadım, uğraşmıyorum. Bu şekilde. Bunlar da burada. Bir tane işsiz var. Bir şeyler alıyorum burada, ne var hatırlamıyorum ama. Böyle bence güzel oldu arkadaşlar. Bence çok hoş. Bu köprü falan, şu köylerin olduğu yer tam ortada olması bence çok hoş, güzel. Bence güzel arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şunu şöyle göstereyim. Hop, ekran görüntüsü. Hemen hop şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.